Merhaba, Instagram D M'den ne yapıyorduk? Rumuzumuzu ve telefon numaranızı İnci ablanıza gönderiyorsunuz. Ondan sonra sırayla hepinize dönüyorum. Dertlerimizi paylaşıyoruz. Ben öneriler sunuyorum. Dertlerimizi birbirimizi daha iyi anlama yolunda dinliyoruz. Hayatı paylaşıyoruz. Paylaştıkça aslında gücümüze güç katıyoruz. Ve bugünkü arayacağımız rumuza geliyoruz. Bugünkü rumuzun ismi Gülücük. Ne güzel bir rumuz bulmuş kendisine. Çevirelim bakalım. Gülücük kimmiş? Neler yaşıyor? Bizde neler paylaşmak istiyor? Hep birlikte dinleyelim. Ondan sonra da ne yapacak? Bir bakalım, karar verelim. Alo.
Ay İnci ablacığım, nasılsınız?
Ay, teşekkür ediyorum. Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor musunuz? Rumuz Gülücük değil mi?
Evet, evet ediyorum. Evet.
Peki. Gülücük nereden geldi aklına? Çok hoşuma gitti.
Ee, Ben lisedeyken arkadaşlarım bana bu ismi takmıştı. Hep böyle çağırırlardı. Herhalde çok güler yüzlüyüm, o yüzden olması gerekir.
Hay maşallah. Allah gülen yüzünü soldurmasın inşallah yavrum. Kaç yaşındasın?
Ee, yirmi yedi yaşındayım.
Maşallah sana. Oğlumdan bile ufaksın sen. Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Neler yaşıyorsun Gülücük?
Ay, İnci ablacığım şöyle söyleyeyim. E, dört yıllık evliyim. Bugün evlilik yıl dönümümüz ve beşinci yıla dönüyoruz bugün artık.
Maşallah ama sesin titredi böyle güzel bir günde.
Evet, yani sürpriz oldu. Çok teşekkür ederim bunun için. Aslında şöyle, biz hani görücü usulü tanıştık eşimle fakat severek evlendik. Ee, evlendik, nişanlıyken e, biz kayınvalidemle sorunlar yaşamaya başladık.
Tamam. Ne gibi sorunlar?
Yani e, her yemek yemeye oturduğumuzda ya da her bir araya geldiğimizde e, oğlum bu kız seni bırakır.
Evet.
E, sonra nişanlandık, düğün alışverişine çıkıyoruz. Mobilyalarımızı aldığımız gün e, eşim dedi ki ya dedi yorulmuşum. Ben de dedim ki ya daha dur, daha çok koşturacağız.
Evet.
E, sonra kayınvalidem dedi ki, annem de yanında.
Evet.
O dedi benim eşim bu arada benden dokuz yaş büyük.
Evet.
E daha dur bakalım dedi. Sen dedi kendine göre birini bulsaydın, benim oğlum senden büyük dedi. O an zaten ipler koptu.
Hı. Bir de şunu anlamadım.
Hatta
Görücü usulü değil mi bu evlilik?
evet evet.
E, görücü usulünde genelde e, kayınvalideler birbirlerinden hoşnut kalırlar o dönemlerde.
Evet, yani ilk görüşmede zaten e, haberim yoktu ama kayınvalidem de gelmiş.
Evet.
E, ben bilmiyordum tabii onun eşimin annesi olduğunu. Sonradan öğrendiğimde e, çok şaşırdım.
Evet.
E, ben en büyük hayalimin kayınvalidemle arkadaş gibi, anne kız gibi olmak. Hiçbir zaman e, kayınvalide gibi görmezdim onu.
Tamam.
Ve her yerde de çok anlatırdım. Çok iyiler, çok seviyorum. Gerçekten de öyleydi.
E, ta ki bu tarz problemleri yaşayana kadar.
Yani nişanlılıktan başlayan bir e, anlaşmazlıklar olmaya başladı değil mi? Karşılıklı alınganlıklar filan.
Evet çok, yani şaka yapıyorum diye söylüyordu ama bunun hani şaka yapılmakla alakası yoktu.
Hmm.
Yani şakayla karışık bazı şeyleri söylemeye başladı.
Evet.
Evlendik, e, evlendikten sonra da gene benzer şeyleri yaptı. Örnek veriyorum, e, eşimi isteyen bir kız varmış. E, bir iki ortamda benim yanımda onu övdü.
Evet. Ha.
Hatta bir ortamda bir düğüne girmiştik. E, kayınpederimi, görümcemi ayrı ayrı, en sonunda eşimi, eşime seslenerek çabuk bak bak kim geldi diye seslenince ben dedim daha fazla böyle bir ortamda kalamayacağım deyip ortamı terk ettim.
Ne ayıp şeyler bunlar. Ne çirkin şeyler bunlar. Ne ayıp şeyler. Sen ne yapıyorsun o sırada yavrum?
E, ben hiçbir şey söyleyeyim. Bugüne kadar hiçbir saygısızlığım olmadı. E, aksine kendi anne babama bir yapıyorsam onlara hep on yaptım.
Hı hı.
Yani e, evde kaldığım süre içerisinde hadi gelin yemeğe, hadi gelin bu akşam çayı ya da aldım onları gezmeye götürdüm. Hep böyleydi yani.
Ta ki neye kadar?
Ee, en son bir olay yaşandı.
Heh,
Biz dört yıllık evliyiz. Görümcem iki yıllık evli.
evet.
Ee, biz eşimle çocuk istiyoruz. Ee, ama hani biz bazı problemlerden dolayı niyetine giremedik. Ee, kayınvalideme karşı da bir sitemde bulundum.
İnşallah olacak.
Eşim, eşim böyle eşimle alakalı sitem edercesine.
Evet.
Bana dedi ki e daha dur bakalım dedi. Senin de bir yaşın küçük, daha olur. Ne acelen var dedi.
Dedi.
Hmm, görümcem de benden üç yaş büyük, otuz yaşında ve iki yıllık evli.
Hı hı. Evet.
Ee, sonra onların bir hafta sonra bebek haberi geldiğinde bana şey dedi, e gezip duracaklar mıydı? Olacak tabii.
Ha,
Deyince yani burada bende ipler koptu. Sonra her şey üst üste geldi ve daha bir sürü problem var onunla alakalı. Kayınpederim de öyle. Yani ağzından çıkanı kulakları duymuyor.
anladım. Eşin ne diyor bu konularda?
Ee, eşim yani arada kalıyor, ona da üzülüyorum. Benim anne babam böyle yani değiştiremem, cahil insanlar deyip geçiyor.
Hı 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 hı.
Ama benim olmadığım yerde e, karşılarına oturtup olgun bir şekilde tabii ki de konuşuyor. Sonra bir düzene giriyor, sonra tekrar sorunlar başlıyor.
Evet. Eşinin yalnız ben senin yanında olmasına sevindim biliyor musun?
Evet, evet o konuda eşim çok iyidir.
Evet.
Ama bizim asıl problemimiz şu İnci ablacığım. Yani biz evlendiğimiz günden beri bizim kavgalarımız çok şiddetli. Ee, gerçi şu an ilk ilk yıla göre, ilk iki yıla göre, iki yıldan sonra hafifledi. Ee, bizim evimizin içinde şiddet var.
O o en önemli pro o en önemli problem fiziksel, ruhsal.
Ee, çok ağır kavgalarımız oluyordu.
Hepsi, hepsi vardı.
Oo.
Yani son zamanlarda evet yine var ama çok çok hafifledi. Şöyle söyleyeyim, ben e, sinirli bir yapım var. E, fevri davranabiliyorum. Benim kötü bir huyum bu.
Evet.
Kabul ediyorum. Eşim de çok inatçı.
Evet.
E, hatta eşim sürekli işte e, ben arkadaşlarıma dışarı çıktığımda sürekli annesine falan gider. Yani diyorum ki sen de plan yap, arkadaşlarına biraz hani sosyalleş. Hani sürekli benimle bir yerlere gidemezsin. Ama o hep annesine gidiyor.
Hmm.
Ee, yani tabii bu ufak bir şey yani problem olacak bir şey değil ama efendim?
Bu da seni rahatsız ediyor anladığım kadarıyla. Bu da seni rahatsız ediyor anladığım kadarıyla.
Evet, her fırsatta onlara gitmesi.
Hayır, ben fiziksel şiddete takılı kaldım. En son ne zaman fiziksel şiddet oldu?
En son e, bir ay önce yaklaşık.
Ş- Peki fiziksel şiddet sonrası sen ne yapıyorsun?
Yani bu fiziksel şiddet karşılıklı. Yani çoğu zaman da benden kaynaklı.
Kocanı mı dövüyorsun?
Yok hayır, yani şöyle e, dövmek değil e, ama yani bir hani itme ya da bir vurma ya da bir tokatla başlıyor ve gerisi geliyor.
Şunu anlayamadım. Karşılıklı diyorsunuz. Sen karşılıklı birbirinizi itip vurup bir şeyler mi yapıyorsunuz? Didişiyor musunuz?
Evet, evet, aynen öyle. Yani bu kavgada şöyle oluyor. Sözlü kavga sırasında eşim bana karşı hakaret etmeye başlıyor. Sen şöylesin, sen böylesin.
Sözel şiddet, evet.
İşte evet, işte çok affedersiniz köpek insan, ben senden bıktım artık bilmem ne ki hani ben bugüne kadar e, evime hep bakmışımdır, gözüm dışarıda değildir. E, yani temizim, yemeğimi her zaman yaparım çalışan bayan da olsam. E, ama eşim hep daha fazlasını bekliyor benden bu konuda. E, öyle olunca bu sefer sen bana, bana karşı nasıl böyle konuşursun deyip yani attığım hani kendine gel diyerek attığım bir tokat bile farklı boyutlara götürüyor. Mesela iki yıl önce e, evde öyle bir kavga çıktı ki gecenin ikisinde çıktı bu kavga ve ben artık sinirimden kapıları yumrukluyorum. Yani ağlıyorum, sinir krizi geçiriyorum. E, eşim bir yanda öyle.
Karşılıklı sözel şiddetle başlıyor, karşılıklı didişmeyle devam ediyor.
Evet, evet.
Sonra ne oluyor sonra?
Sonra ne oluyor? Yani ben muhakkak ya bir şey kırıyorum ya da hani e, çok ağladıysam bir kenara atıyorum kendimi. Sakinleştikten sonra oturup konuşuyoruz. Bazen hani boşanmaya kadar bile gidiyor konu.
Hmm.
E, ama o ertesi gün oturup konuştuğumuzda hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Ve hani bu nereye kadar gidecek bunu çözemiyorum. Yani belki de bu yüzden çocuk sahibi olamadık.
Gülücük, Gülücük, siz yüz göz olmuşsunuz yalnız. Yüz göz olmuşsunuz.
Evet.
Evet. Hı hı. Sen bu e, didişmelerin bitmesini istiyor musun gerçekten?
Evet. Çünkü çok yorulduk artık.
Peki. Bu telefonu kapatıyorsun. İnci ablanın dediklerini iki ay süreyle, bu videoyu da lütfen eşine izletiyorsun. Eşinizle birlikte yapmanız gerekli. Bu dediklerimi, diyeceklerimi iki ay süreyle yaparsanız rahat edeceksiniz. Aksi takdirde muhakkak ama muhakkak yüz yüze veya e, ne şekilde olursa olsun uzman desteği almanız gerekecek. Onu söyleyeyim size yavrum. Öpüyorum yanaklarından. Gülücüğü dinlediniz.
Çok teşekkür ederim.
Gülücüğü dinlediniz. Öncelikli olarak bir kayınvalide probleminden bahsetti. Kayınvalidesi ve kayınpederinin şaka yollu laf çarptıklarından, e, alınmasına, kırılmasına sebep olduklarından bahsetti. Ama orada önemli bir nokta vardı. Eşi e, Gülücük'le beraber, yani eşi de bu durumdan rahatsız ama anne babasını değiştirme ihtimali olmadığı için yap-, gene de anne babasıyla konuşuyor ama yapacak bir şey olmadığını söylüyor. Bu durumda benim genç çiftlere önerim şu. Evet, anne babaları değiştiremeyiz. Onlarla tartışmak aslında bizleri daha çok yıpratır ve zaten örflerimize aykırı. Bu yüzden karı kocanın bu birlikteliğini Gülücük'teki gibi beğendim. Yani birlikte hareket edip, e, belki söylediklerini birlikte oturup tartışıp, e, birlikte dert edecekler. Çünkü onları değiştiremeyecekler ama belli tavrı, belli saygı tavrını koymak mecburiyetindeler. Bunu da kocası anladığım kadarıyla koyuyor. O bir süre sonra, e, biraz daha dört beş yıl sonra geçecektir. Bundan emin olsun. Özellikle torun sonrası, e, ilişkiler de değişeceği için, e, bunlar değişecektir. Ve eşi de burada kararlı anladığım kadarıyla bu konuyu, e, biraz kulakları kapatacağız, gözü kapatacağız, duymayacağız şeklinde kulak arkası yapacağız ama evimizde hep iyi olmaya bakacağız. Ama esas konu, esas beni rahatsız eden konu karşılıklı şiddetleri. Yani, e, sözel şiddetle başlayan, hakaretlerle başlayan, daha sonra birbirlerini itme, e, kapıları yumruklama ve, e, ciddi anlamda hırpalanmaya neden olan şiddet problemleri var. Bunun çözümü yolunda her ikisinin de öfkelerini kontrol etme mecburiyetleri var. Yani ben öfkemi tutamıyorum deme lüksümüz yok. Ama beni burada rahatsız eden, kadının da erkeğin de bu şiddet sonrası esas beni rahatsız eden hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam etmeleri. İşte bu durum uzman olarak beni çok rahatsız eder ve bu işin sık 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 artarak devam edeceğini, e, aile kurumunda saygı denen şeyin kalmadığını, gecenin ikisinde hem kendilerini hem de konu komşuyu rahatsız edecek derecede saygısız bir aileye doğru gittiklerini görüyorum. Bu yüzden lütfen sakin kafa oturacaklar ve iki ay süreyle şu kararı alacaklar. Bizim birbirimizden çok kimseyi rahatsız etme hakkımız ve haddimiz yok. O yüzden bundan sonra tartışabiliriz. Ama bundan sonraki tartışmalarda her kim ola ki bu kararı alacaklar, sesini yükseltirse diğeri lütfen o ortamı terk edecek. Diğeri o ortamı terk edecek. Bir daha söylüyorum. Diğeri o ortamı terk edecek.
Bunu iki ve telefonlara cevap vermeyecek, mesajlara cevap vermeyecek. Bunu e, tekrarladıkları takdirde birbirinizi şikayet edin gerekirse. Ama birbirinizin kesinlikle engelleyicisi olmak mecburiyetindesiniz. Ben İnci Yeşilyurt olarak evliliklerde şiddete kesinlikle karşıyım. Ama kadın ama erkek. Bunu yapanların birbirini şikayet etmesinden hatta yanayım. Çünkü şiddeti kimse hak etmiyor. Ama sizinkinde farklı bir durum var. Ciddi anlamda saygı probleminden yüz göz olmuşsunuz. Bunu iki ay yaptınız, yaptınız, yapamadınız. Lütfen bir uzmandan destek alacaksınız. Bu işin çözümü var. Bu şekilde bu ortama çocuk doğurma hakkınız yok. Bu huzursuz ortama çocuk doğurmaya kalkmayın. Çocuk huzur ister, aile ister, mutluluk ister. Benden bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.